Evet, ikinci bölümde sizlerle yine birlikteyiz. Çocuk ve Biz programında aile hayatında teheccüdün önemi hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Sohbetimiz devam edecek. Sizler de yayınımıza şu andan itibaren canlı katılabilirsiniz. S M S ve maillerinizi birinci bölümden itibaren atmaya başlayabilirsiniz. Canlı yayınımızda her zaman olduğu gibi ikinci bölümde telefonlarla devam ediyor. Görüşlerinizi, sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz efendim. Ee, şimdi <coughs> Furkan suresinde bahsettiğiniz e, çok hoştu. Cenab-ı Hak has kullarından bahsederken onlar geceyi ihya ederler, geceyi ayakta geçirirler diye tanımladığı kulları var.
Evet.
Ve onlar Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışıyorlar ve Peygamberimiz nasıl ibadet ediyordu? Onun ibadeti Hazreti Ayşe'nin tanımıyla devamlı ve düzenliydi. Teheccüd namazı da bu kapsam içerisine giriyordu. Dolayısıyla bizler de bunu riayet etmemiz bir Müslüman olarak gerekiyor. Şimdi aile hayatıyla ilgili boyutuna da geçeceğiz. Ama öncesinde teheccüd namazıyla alakalı bir dua var. Sizin kitabınızda da geçiyor. Onu dinleyelim mi baba?
Tabii.
Onu dinleyelim.
Öyle.
Dualar kitabınızda, Kur'an ve Sünnetten Dualar kitabınızda yüz kırkıncı sayfada geçmekte uzunca bir dua, keyfiyetli bir dua.
Evet.
Bunu öğrenelim, hayatımızda okuyalım inşallah.
Evet. Yani illa da hani herkes bunu ezberlemeyebilir. Bir herhangi bir dua kitabından veya bir, bir yazarak oradan da okuyabilir.
Kitaptan okur. Peki.
Peygamberimiz teheccüd namazını kılmak üzere kalkınca şu duayı okurdu. Allahümme lekel hamdu. Ente nurus semavati vel ardı ve men fihinne. Ve lekel hamdu. Ente kayyimus semavati vel ardı ve men fihinne. Ve lekel hamdu. Entel hakku ve va'duke hakkun. Ve kavluke hakkun. Ve likâuke hakkun. Vel cennetu hakkun. Ven nâru hakkun. Ve's-sâ'atu hakkun. Ve'n-nebiyyûne hakkun. Ve Muhammedun hakkun. Allahümme leke eslemtu ve aleyke tevekkeltu ve bike âmentu ve ileyke enebtu ve bike khâsamtu ve ileyke hâkemtu feğfir li mâ kaddemtu ve mâ ahhartu ve mâ esrartu ve mâ a'lentu. Entel mukaddimu ve entel muahhiru la ilahe illa ente.
Allah'ım, hamd sana mahsustur. Semavatın, arzın ve onlarda bulunanların nuru sensin. Hamd sana mahsustur. Semavatı, arzı ve onlarda bulunanları ayakta tutan sensin. Hamd sana mahsustur. Gerçek hak sensin. Senin vaadin haktır, sözün haktır. Sana kavuşmak haktır. Cennet haktır, cehennem haktır. Kıyamet gerçektir. Peygamberler hak ve gerçektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak ve gerçektir. Allah'ım, sana teslim oldum, sana tevekkül ettim, sana inandım, sana yöneldim. Senin davana sarılarak düşmana karşı durdum. Seni hakem olarak kabul ettim. Benim işlediğim, işleyeceğim günahlarımı, açıkça ve gizlice yaptığım isyanlarımı bağışla. Dilediğine öncelik veren sensin. Dilediğini sonraya bırakan sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur.
Evet, çok güzel bir dua.
E, Hayri Bey de okuyunca daha güzel oldu.
Evet, çok güzel. Her şeyi içine alıyor. Dostları, düşmanlarımızı, onlardan nasıl yanlarında olacağımızı ve korunacağımızı. Cennet haktır, cehennem haktır diyor. Yani adeta hani şu Bediüzzaman'ın sözü var ya, cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. Cehennem ateşinden Abdullah bin Ömer'i nasıl koruyacağını Peygamberimizin söylediği gibi cennete giden yolun da oradan geçtiğini adeta anlatan bir dua. Çok güzel.
Evet, evet. E, şimdi e, bu yani Peygamber Efendimizin yaptığı bu duayı yapalım. Bir de o geceleyin e, kalkıldığı zaman yapılacak dualar var. Ayrıca kendimiz, kendimiz e, diyelim ki eşimizle ilgili Allah-u Teala'dan istekte bulunacağız. E, onun ismini zikrederek doğrudan Allah-u Teala'dan isteyebiliriz.
İsteyelim.
Yani bir Peygamber Efendimiz gibi dua yapacağız. Bir de kendimiz nasıl arzu ediyorsak onunla ilgili o, o şekilde duamızı yapacağız.
Evet, burada sorular var baba, onları okuyalım. Selamünaleyküm. Ben de yeni başladım gece namazına. Bugünkü konunuz çok iyi oldu. Eksiklerim vardı. Bir de ailemi uyandırmalı mıyım diyor. Böyle bir vazifem var mı? Artık bu tabii gönderen kişi bey mi hanım mı onu bilmiyoruz ama eğer hani beyse ayet-i kerime var ya, ehlini namaza kaldır şeklinde böyle bir üzerinde sorumluluk hissetmiş olabilir. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi e, Çok enteresan bir hadis diyelim. Dikkat çekici bir hadis var bu konuda.
Biz e, telefonumuz var. Dikkat çekici hadis virgül koyalım mı?
Bekleyelim. Evet.
Evet. Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler. Sağ olun Fatma Hanım. Hoş.
Selamun aleyküm. Ee, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Aleykümselam.
Ee, çok seviniyorum sizinle konuştuğum için. Ee, sizi devamlı seyretmeye çalışıyorum fırsat buldukça.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun sizlerden. Allah-u Teala bizleri de sizin gibi baba kız, e, çocuklarımıza da anne yapabilmeyi nasip eylesin. Önce böyle bir dua edeyim.
Ne güzel. Sağ olun.
Teheccüdle ilgili de e, hocamın söylediği gibi inşallah Allah izin verdikçe elimizden geleni biz de yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Fakat benim de diyeceğim şudur ki hani arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza veya genç nesile gerçekten de erken yatmayı, internetten ve televizyondan biraz uzaklaşmayı tavsiye ederim.
Hı hı.
Hani çünkü evlatlarımıza dua edebilmemiz için, kendimize dua edebilmemiz için bu gece namazlarına biz ilaç gibi ihtiyacımız var.
Evet.
Ruh hastalıklarının probleminin yüzde doksanı bence bundan. Gece kalkıp insan dua etse, Rabbine yalvarsa hiçbir problem yok. Dertler bitecek.
Evet.
Ama bunu bilemiyoruz. Hatalar burada. İnşallah Rabbim ümmeti Muhammed'e nasip eylesin.
Amin.
Fakat benim de kendimce çözemediğim <laughs> sıkıntılar oluyor. Mesela on iki yaşında kızım var, altı yaşında da bir oğlum var.
Hı. Evet.
Kızıma namazı alışkanlık haline getiremiyorum. Bunu yaklaşık yedi sekiz yaşından beri başladım. Hani ona anlattım. İşte şu yaşta böyle bu şekilde namaz mecburuz kılacağız.
Hı hı.
İşte nasıl olur, cezası nedir? Hani hepsini anlatabildiğim kadar, dilimin döndüğü kadar.
Evet.
Fakat kızımın nefsini yenemiyorum. Ona yardımcı olamıyorum. Çocuğum ateşte görüyorum ama dayanıp yani tutamıyorum. Ona bir su olamıyorum. Ne yapacağımı da gerçekten bilmiyorum.
Evet.
Oğlumu da mesela namaz kılarken hadi oğlum abdest almasına değil. Sadece gel iki rekat namaz kıl. Hani onu ikna edebiliyorum ama kızımı kesinlikle ikna edemiyorum.
Hı hı.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Evet.
İnşallah tavsiyelerinizi bekliyorum.
Ee, kızınız arada da olsa kılmıyor mu?
Arada da olsa kılmıyor. Ben kıldığım zannediyorum. Güya kandırıyor kendince.
Hı.
on iki yaşında mıydı?
on iki yaşında.
Ha, kızı.
Evet, evet.
Evet.
Fatma Hanım?
Evet.
He, o telefonun ucundasınız değil mi? Ee, peki e, çocuğunuzun e, dini hayata meyli nasıl?
Evet.
E, ya bazı kız çocukları mesela süse, işte e, çeşitli böyle takılara vesaireye çok böyle düşkün oluyorlar. Meyilleri o yönde oluyor. Nasıl çocuğunuzun meyli?
Açıkçası kızım gerçekten o Allah'a şükür o şekilde değil. Ee, mesela tabii ki bir takım süsler yapmak istiyor. Ben de ona çok aşırı engel olmamak şartıyla hani e, mesela silinebilecek şeylere arada bir müsaade ediyorum.
Hı hı.
Hani daha fazlasına ısrar etmesin diye.
Evet.
Fakat şöyle mesela benim kızım aslında gezmeyi falan sevmez. Hani evin içinde durmayı sever. Ama genelde çok televizyon seyretmeyi de sever.
Hmm.
Mesela yemek yapmaya çalışan da bir yapısı vardır. Hani ev kızı tarzında bir çocuktur aslında. Hani öyle gezeyim, tozayım veya işte makyaj yapayım şu bu değil.
Hmm.
Allah'a şükür öyle bir özentisi yok.
Evet.
Sadece benim tek problemim çocuğumu namaza alıştıramıyorum. Hani acaba bunda benim suçum mu var?
Fatma Hanım, bir şey soracağım.
Ben mi hata ettim onu bilemiyorum.
Kendinizi suçlamayın. Benim suçum mu var şeklinde değil de yaklaşımınızla alakalı bir dönüştürmeniz gereken bir durum olabilir. Böyle bakalım meseleye. Ee, şunu soracağım. Ee, kızınızı e, hani beraber diyaloğunuzda e, çokça böyle kulağını dolduruyor musunuz acaba? Çok mu bahsediyorsunuz? Coşkulu bir yapınız var anladığım kadarıyla. Ee, yani ibadetlerle ilgili sürekli konuşup vaaz, nasihat o havaya mı giriyorsunuz?
Bilmiyorum ki, olabilir. İnsan bazen kendi kendine göremediği için hani bunu bilemiyorum şimdi. Coşkulu dediğimiz gerçekten bu doğru. Hani mesela namaza gideceğim zaman e, çok söylerim. Bak ben namaza gidiyorum, hadi yavrum beraber gidelim. İşte bak abdest aldım, hadi bekliyorum seni.
Hı hı.
Ondan sonra tamam anneciğim ben sonra gelirim diyor kızım. Ben de tamam diyorum ama sonra bir şeyler oluyor, unutuluyor. Sonra aklıma gelince tabii ki otomatikman ona diyorum, tepkimi gösteriyorum. Hani niye beni kandırıyorsun? Çünkü bu senin iyiliğin için yavrum diyorum.
Evet.
Hani aynı su için, ekmek için nasıl uğraşıyorsan diyorum, bu da öyle diyorum.
Hı hı.
Ben başka bir şey istemiyorum ki senden. Hani ahiretin, akıbetin için. Ama belki çocuk tabii yarım olabilir. Çünkü biraz babadan da bunu göremiyor. Mesela e, ibadet yönünde babamızda da zayıflık var. Allah-u Teala hidayet eylesin. Bizim de sonumuzun ne olacağını biz bilemeyiz tabii ki ama hani inşallah Rabbim hepsi hepsine yar ve yardımcı olsun.
Evet. Amin.
Ha, çocuk bunu mu örnek alıyor veya işte
İnşallah. Tamam. Fatma Hanımcığım, e, teşekkür ediyoruz. Almanya'ya sevgiler gönderiyoruz. E, sualinizi aldık. Konuşacağız inşallah. Hayırlı günler. Önümüzdeki günlerde de Çocuk ve Biz'i devam edin dinlemeye, takip etmeye konuşuruz yine bu konuları. Hayırlı günler olsun. E, hattımızın ucunda başka bir dostumuz var. Buyurun efendim. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Bugün yurt dışı dostlarımız arıyor Fransa'dan.
Evet.
Ayşe Hanım buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, ben Fransa'dan arıyorum. Ee, otuz üç yaşındayım.
Hı hı.
Ee, utanarak ve sıkılarak söylüyorum ki on altı on yedi yıllık namaz borcum var, kaza borçlarım var.
Evet.
Namaza da bir buçuk yıl önce başladım. Allah kabul ederse inşallah. Ondan önce ara ara kılıyordum. Ee, ama devamlılığını getirmiyordum. Ee, e, bir de çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, sesim titreyebilir.
Bir derin nefes alalım Ayşe Hanım. Bir derin nefes alın. Biz sizi bekliyoruz.
Evet. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Evet.
Ee, şöyle ki ben e, teheccüde e, çok önem veriyorum ama e, teheccüd namazını kıldığım dönemler de oluyordu süreklilik haline getirerek.
Hı.
E, bazen de e, ara veriyordum. Ara veriyordum derken yine ibadetle geçirmeye gayret ediyordum. E, çok fazla Kur'an-ı Kerim okuyordum. Onu da bir buçuk yıl önce okumaya başladım ve ben e, yaklaşık on dört on beş ay içinde otuz hatim indirdim.
Maşallah.
Bunu da ben e, e, adamıştım, şöyle ki adamıştım. Yine teheccüde geleceğim, özür diliyorum. Belki konuyu biraz dağıtacağım ama e, çok büyük bir acıyla benim o gözümdeki gaflet perdesi açıldı diyelim. Çok e, yakınımı kaybettim acı bir ölümle. O ölüm bana çok büyük bir ibret oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımı ve kendimi, eşimi de e, gerekli şekilde yaşamaya, bir disiplin edinmeye gayret edindim, vazife edindim.
Hı hı.
Çocuklarım dahil olmak üzere on iki yaşında, on bir yaşında iki oğlum, aslında dört oğlum var ama onların diğer ikisinin yaşı küçük ve eşim de namaza başladık.
Çok güzel.
Hepimiz her gün beş vakit kılmaya gayret ediyoruz.
Maşallah.
Ee, ölen yakınıma da ağzımdan bir yeminle otuz hatim çıkmıştı ve ölmeden ölüm korkusu olduğu için biraz da yakın bir ölüm yaşamıştım. Onları yerine getirmek gayretiyle gece gündüz her vaktimi Kur'an okuyarak geçirdim. Allah ne kadar kabul eder bilmiyorum. Ecrini tabii ki hediye ettim. Kendim için bir şey nasiplenmek istemedim.
Evet.
E, bu arada teheccüdü çok kısa kılıyordum. Fakat daha sonra hatimlerim bittikten sonra internetten çok geniş araştırmalar da yaptım. Bazı hoca efendilerin kaza borcu olan insanların özellikle teheccüde kalktıklarında kaza farzlarını kıldıkları zaman daha büyük e, bir ehemmiyeti olduğunu öğrendim.
Hı. Hı.
Ben de şimdi öyle yapıyorum. Çünkü o Kur'an-ı Kerim yükümlülüğü üzerimden kalktı. Yine okuyorum. Asla terk etmedim ama günde bir cüz, on sayfa ya da iki cüz olarak devam ediyorum. Ee, bu kaza borçlarımı ben teheccüde kılıyorum ama bazen abartıyorum. İşte bazen beş günü birden kılıyorum, kaza ediyorum, yüz rekat.
Hı.
Diyelim altmış rekat, kırk rekat.
Kendinizi de yormasanız.
Ee, bazen imsak vaktine yaklaşıyorum, bazen imsaktan yarım saat önce e, bırakıyorum.
Hı.
Ne zaman bırakmam gerektiğini bilmiyorum. Çünkü Fransa'da yaşıyoruz. Bizim ezan gibi bir lüksümüz yok. İmsak e, bugün itibariyle...
Ama vaktiniz vardır, takvim vardır elinizde.
Efendim? Evet, takvimim var tabii ki.
Yani hı hı.
Saatimiz kurulu, telefonumuz kurulu. Çünkü namazı kendimize bir disiplin edindik.
Evet.
Ee, çocuklar yedide kalkmak zorundalar. Onları dahi gece beşte kaldırıyorum. Namazlarını kılıyorlar elhamdülillah, geri yatıyorlar.
Hı.
Ee, yani hiçbir şekilde ibadetimize engel değil.
Güzel.
Ama e, hani e, Peygamber Efendimizin sabah namazını biraz geciktirdiğinin sünnet olduğunu da daha yeni öğrendim.
Peki.
E, ben de çok yorgun düştüğüm için imsak girer girmez namazımı kılıp teheccüden sonra yatıyorum. Şimdi teheccüdümü yarım saat kala bırakayım mı? İmsaka kadar devam edeyim mi? E, çünkü kazalarımı kılıyorum. Diyorum ya, ölüp hesap verme korkum çok fazla. Yani ben Yaradan'a nasıl hesap vereceğim korkusuyla kazalarımı arda arda kılmaya çalışıyorum.
Son sorunuzu bir daha alayım, sonra kapatalım Ayşe Hanım.
E, ne zaman sonlandırayım?
Vaktimiz çok sınırlı. Ee, son cümlenizi bir daha alayım.
Tamam, oldu.
Bir soru sordunuz, orayı kaçırdım.
Evet, teheccüdün e, sınırlaması var mı? İmsaktan ne kadar önce bırakmalıyım? Bir de teheccüde kalk, kalktığım zaman farzlarım diye mi niyetleneyim?
İmsaktan ne kadar? Evet.
Farzlarımı mı kılayım, kaza farzlarımı mı? Yoksa sadece teheccüde özel bir niyet mi etmeliyim?
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sevgiler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah ibadetlerinizi, yaptığınız hayırların hepsini kabul etsin. Günahlarımızı affetsin inşallah. Ee, soruları hemen baba e, cevaplarsak bu son dostumuzun unutmamak adına.
Evet.
Ee,
Bu zaten şimdi şöyle, e, yani ister istemez fıkhi konulara da girdik. Madem ki bu kadar bahsettik, onu da biz söyleyelim. Zaten teheccüdün vakti imsak vaktine kadardır. Dolayısıyla imsak vaktine kadar kılınabilir demektir bu.
evet, evet.
Ee, ha önceden kılıp yatıp tekrar sabah namazına kalkmak da zaten e, o, o zaten o artık o insanların mizacına göre bu değişiyor.
Olabilir. O biraz zor olabilir.
on dakika uyuyup kalkıyor insanlar, bazı insanlar. Ee, onu öyle yapabilir. Bu e, yani benim kendi e, mantığım da bunu hep söylüyor. Yani borcunuz varken e, sadaka dağıtmayın.
Evet.
Önce insanlara borcunuzu ödeyin.
Burada bir soru daha var baba. Aynı şekilde bunu da beraber birleştirip cevap verelim. E, namazlarımızı gece kıldığımızda, kaza namazlarımızı gece kıldığımızda teheccüd namazı yapmış olur muyuz?
E, zaten şimdi yani onu onu diyorum. E, bizim şimdi borcumuz varken e, hele bir de borçlunun yanında başkalarına hayır hasenat yapmak olur mu? Önce borcunuzu ödemeniz gerekiyor sizin. Allah'a karşı da namazlarınızı kaza etmeniz gerekiyor. Önce onu bir bitirin. Ama şunu yapıyorsunuz siz, gece kalkıyorsunuz. Gece mesela teheccüd duası okuyorsunuz icabında. Kaza namazınızı kılın siz. İnşallah e, teheccüde zaten kalktınız demektir. Siz e, namaz kılmıyor musunuz? Na, e, namaz kıldığınıza göre e, olacağı ben e, kana, o, o kanaattayım. Biz kazamızı kılalım inşallah teheccüd yerine geçer diye e, e, sevap alabiliriz.
O sevabı alabiliriz gece.
İşte o zaten o andır. Tabii namazları kaza etmede acele etmek, bunlar çok güzel şeyler. Yalnız hatim konusunda ben şöyle diyeceğim.
Hatmi bağışlamak vesaire.
E, bu ba- bağışla, yani bunu biz, biz Müslümanlar bunu abartıyor. Yani Kur'an'ın yani ölülere illa daha şu kadar hatim indireceğiz, bu kadar yapacağız.
Kur'an'ın manası ve ruhudur değil mi?
O bir vaat etmiş kendisine göre de bunu bunu yerine getirmeye çalışıyor. Kur'an'ı anlamaya çalışalım.
Evet.
Kur'an'ı açıklayan kitaplar, tefsirler, mealler okuyalım. Kur'an bize ne diyor?
Hı hı.
Yani şu kadar hatim indirirseniz çok karlısınızdan daha çok Kur'an ayetlerini anlar, anlat, anlarsanız, diyelim ki Furkan suresinin altmış dördüncü ayetini anladığınız zaman hayatınızın rengi değişiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
İsra suresindeki teheccüd ayetini okuduğunuz zaman hayatınızın rengi değişiyor. Kur'an'ı okumak esasında bu.
Hı hı.
Tabii Peygamber Efendimizin teheccüdleri mutlaka uzun uzundu. Yani biz o oralara fazla girmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki yüz rekat kılması, beş günlük kaza kılması ne diyorsunuz dostumuzun?
İsterse bir rekat kılsın.
Kendisine çok yüklenmeden gücü kuvveti nispetinde yapabilir diyorsunuz.
Ha o, o ayrı. Yani bir insan yapabiliyorsa ne kadar fazla e, ölüm ne zaman geleceği belli değil.
Peki ailemi uyandırabilir miyim dedi bir dostumuz. Bir hadis söyleyecektiniz. Orada kaldı. Oradan devam edelim baba.
E, tabii şimdi e, ben hani çok sıkıştırmayalım diyecek derdim belki kendim bu hadisi e, bilmeseydim.
Hı.
E, şimdi Peygamber Efendimizin hadisi şu. E, geceleyin kalkan, teheccüd namazını kılan, e, Allah'tan e, kılan, ondan sonra da hanımını kaldıran kişiye Allah rahmetini bol kılsın.
Hı hı. Hı hı.
Hanımını kaldıran derken şunu da ekliyor Peygamber Efendimiz. Kalkmadığı zaman ona, onun yüzüne su serpen,
Hı, çok güzel.
onun yüzüne su serpen. Bunu hayatta bir defa yapalım.
Evet.
Ee, anlaşalım önceden. Bir de bakarsın adam bir e, yani bir yumruk atabilir.
Hı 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 hı.
Ee, bak Peygamber Efendimizin tavsiyesini yerine getireceğim.
Evet.
Kalkmazsan su, su. Bu erkek için su.
Hanım beyine, bey hanımına yapabilir değil mi bunu?
Yapabilir. Çünkü hemen hadisin devamında şu var. Geceleyin kalkan, geceleyin e, teheccüde kalkan, e, beyni de uyandıran, uyanmadığı da takdirde yüzüne su serpen e, hanımın hanıma Allah rahmetini bol kılsın.
Hmm, hem erkek için hem bey için böyle bir şey var.
Hem kadın için, ha bu şimdi ama sen sen adam namaz kılmıyor ki.
Bu çok güzel. Evet.
Bu adamı sen teheccüde kaldıramazsın. Peygamber Efendimiz bunu sahabesi için söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla bütün Müslümanlar için söylüyor ama beş vakit namaz kılan adamlar için söylüyor bunu. Beş vakit namaz kılanlar için. Sizin bey adam keşke beş vakitini kılsa da teheccüde kalkmasa dedi.
Ha, bir de o yönü var işin.
İşin dediğimiz o dön.
Ama beş vaktini güzel kılıyordur. E, ibadetler noktasında bir üst basamağa geçmesi gerekiyordur.
Evet.
Siz de ona teşvik edersiniz. Bu güzel.
Ha burada esas e, eşimizi, çocuklarımızı, e, çocuklarımıza teheccüde kalkmanın en güzel e, yolu bizim buna devam etmemizdir.
Evet.
Yani bunu illa her gün olacak diye bir şey yok. Siz kendinize göre bir periyot belirlersiniz. Haftada bir, diyelim bir perşembe dersiniz, pazar dersiniz. Veya uygun zamanlarda ben kalkacağım dersiniz. Bunu da eşiniz bilir. O da kendiliğinden yavaş yavaş gelir. Ama ya böyle bir hadis de var. Ee, yani bu hadisi bir uygulayalım mı? Tarzında espriyle bunu, e, bunu yapmamızda fayda var.
Çok güzel. Baba maalesef vaktimiz doldu. Ee, ama e, buna cevap vermemiz bir cümleyle de olsa gerekiyor. Ee, o on iki yaşında kızım var e, diyen Fatma Hanım'a, altı yaşında oğlum var diyen, onunla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi bu, bu aile benim anladığım kadarıyla kızımızın konuşmasından ben şunu anladım. E, gayet güzel götürüyorlar bu işi.
Şunu yapmayacağız. Ha o yani namaz kılmıyor diye çocuğa sakın ha tavır koymayalım. Erkek kardeşi kılıyor, o kılmıyor diye aralarında bir ayrım yapmayalım. Sevgi iletişiminde farklılıklar sakın ha olmasın. Bu, bundan üzüntü duyabiliriz. Kızımızın namaz kılmasını arzu edebiliriz. Vakti saati vardır. Bunu bekleyelim. Bunu bekleyelim. Yani insanların evlatları hiç namaz kılmayabiliyor.
E, baba şunu söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Evet.
Ee, biz çocuk eğitiminde zaten yetişkin olana kadar, yani yirmi küsur yaşına kadar çocuğumuza devamlı telkin, tavsiye, vaaz, bir takım nasihatlarda bulunuyoruz. Çocuğumuz yani bizim sevindirmek için namaz kılması değil de iyi insan olsun, Allah'a iyi bir kul olsun diye yetiştiriyoruz zaten.
Tabii tabii.
E, dolayısıyla çocuğumuza yaptığımız bir yatırımdır, bir süreçtir bu. O sırada kılmaz da kulağına koyduğunuz bir küpe on sekiz yaşına netice verecektir. Bunu böyle düşünelim, uzun vadede düşünelim.
Tabii hani birisine demişler de niye namaz kılmıyorsun? İstek şart demiş. Yani istek içten gelecek. Bu içten gelmesinin yollarını arayacağız.
Evet.
Bu nedir?
Çok uyarmayalım.
Hayatım, ha, çok uyarmayalım. Hayatımızı tanzim edelim. Bilgisayar vesaire saatleri belli olsun. Çocuk şöyle ortada bir kalsın. Ve iyi arkadaşlar, tabii Almanya'nın şartlarında bazen çok iyi şartlar var yurt dışında.
Hı hı, hı hı.
Ee, iyi arkadaşlarının arasına onları mümkün mertebe koy, e, e, dahil etmeye çalışalım. Ama o senin de söylediğin gibi çok bu konuda ısrarla söylemeyelim. Eşref saatler kollayalım mümkün mertebe.
Evet, tabii çocuğumuz uygun olursa, genç çocuğumuz varsa onları teheccüde de kaldırabiliriz. En azından bir kere kılmalarını sağlayabiliriz. Teheccüdle ilgili söylersek.
Ben bir isteğimi daha belirtmek istiyorum. Bazı cemaatler bu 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 bazı cemaatler bunun üzerinde duruyor.
Buyurun. Süremizi de açtık bu arada, çok açtık.
Bazı cemaatler teheccüd konusunda tembellik yapıyor.
Hı hı.
Ee, lütfen, çünkü onlar da çünkü tepeden biraz daha istek geldiği zaman insanların yapması daha kolay olabiliyor. Bunu da hatırlatmış olayım.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, haftaya tekrar sizlerle görüşme ümidi ve duasıyla Allah gözümüzün nuru namazı hayatımızdan eksik etmesin. Eksik etmeyelim efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.